Ömer'le kocaman bir oyun alanına geldik. Bakın çok güzel bir oyun alanı. Burası ev gibi. İçi var böyle buradan. Oraya da geçiliyor. Orada da bir tane ev var. Burada da bir tane top havuzu var. Bakın kaydırağı da var. Gel çık bakalım oradan, hadi kaydırağa gidelim. Ömer gel anneciğim bak. Şu kaydırağa gidelim, içinde kayalım, toplar var. Evet. Gelsene. Çık oradan bakayım. Evet. Tırman tırman. Şuradan tırman. Oradan tırman, evet. Çık şuradan bak, şu silindirlerden geç. Evet. Gir içine. Evet anneciğim, aferin sana, düştün. Heh, gel, iki tane varmış ondan. Gel bak, burada bir tane kaydırak var, top havuzu var çocuklar. Heh, kay bakalım. Aferin sana. Topların içine düştün. Yüz toplarda yüz. Yuvarlan. <laughs> Toplarda yuvarlan anneciğim. Ay yüzüyor sanki Ömer. Rengarenk toplarda yüzüyoruz çocuklar. Mavi top, evet. Her renk top var. Yeşil var, sarı var, mavi var. Ay Ömer bunun içinde yüzüyor. Bakın burada da bir tane ev var. Çok tatlı çatısı var. Bir tane ev yapmışlar burada. Burada da masaları var. Kocaman bir oyun alanına geldik. Efendim annem. Evet, kapısı da var. Gelsene bak, şurada başka bir şey var. Gel şuna binelim. Ömer çık oradan, bak şuna binelim gel. Hadi gel. Evet, burası da bir harika. Bakın böyle silindirler var. Kaydırak, silindirli bir kaydırak. Kayarak iniyorsun. Hadi in bakalım. Evet, süpersin. Aferin sana. Bak çok güzel mavi ve kırmızı kaydırak. Ve bir tane de top havuzu. Hadi top havuzuna gir. Gir şimdi top havuzuna. Kaydırağı var, kırmızı kaydırak ve binlerce top var. Rengarenk, gördünüz mü çocuklar? Ne kadar da güzel topları var. Bak. Rengarenk toplar. Yüz anneciğim içinde birazcık yüz. Yüz içinde. Evet, at kendini. Harika. Evet, yüz yüz. Ay, kaydırağın altına mı girdin? Seni göremiyorum. <laughs> Ömer denizde yüzüyor gibisin aynı. Denizde mi yüzüyorsun annem? Ay aferin sana. Burası çok güzel, çok eğlenceli. <laughs> Karıştır karıştır topları. Atla topların içine, hadi atla. Zıpla. Zıpla topların içinde. At onların hepsini, evet. Aferin sana. <laughs> Ömer ne yapıyorsun? Uyuyor musun burada yoksa? Kalk bakayım anneciğim, seni göremiyorum. Yüzüm. Ace. <laughs> Aferin Ömer'e. Hadi çık bakalım. Çık. Topları da dışarı attın. Koş koş koş. Koş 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 koş. Evet, bir daha buna girelim, tamam. Arkadaşlar biz burada çok güzel oyunlar oynuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.